Hey guys, what's up?
Hey, what's up? How we doing?
Hey, I
Kanka iki, ikisi de ikisinin de iki, ikisini
Bro, I remember you. I remember you.
ikisinin de mikrofonu yok bunların.
Yes, yes. Are you legoo?
Yes, I am legoo. B B L
legoo. B B L legoo. Hey.
Karku çok teşekkür ederim. Karku Polik.
Shadows traveling.
Aha.
User joined your channel.
Aa sağında sağında sağında.
Ya.
Allah kahretsin.
Blinding.
Ama adam
Cover going out.
Öldü, korktum ama.
Ceren yapmasın diye kapıyı da kapattım.
Ah, what the fucking right.
Reloading.
Ah ya. Ah, ona da Evet ya, ben çok gaza geldim.
Tattım kanks.
Right. Üç kişi konuşacağız şimdi. İki tane mikrofon yok oyunda.
Evet kanka.
Cover going out.
Reyna has one H P guys.
Placing swarm grenade.
Adamlar duyuyor mu?
One min.
Reyna.
Duymuyor değil mi bizi bunlar?
Yok duymuyor kanka.
Mikser geçen paylaşmış. Oyuna dört tane şey gelmiş. Tek girmiş. Mikrofonu kapalı adam.
<laughs> Öbürü de burada, öbürü de buradaydı en son.
One enemy remaining.
Here.
En azından oynuyorlar.
Bu neymiş lan?
Neyse.
Kanka Vuramadım kanka.
gitmedi ya.
Kabul edelim.
Sarılmak yok abi.
Neyi koruyor mu karşı şu an? U S B mi koruyor?
Korusun gel gel, daha iyi bizim için.
Hep az para gidecek ki salağa.
Ölecek, bomba ölecek büyük ihtimalle.
Who's traveling?
Atamadım ki neydi ya, lanet olsun dostum.
Spike sende. Aa adamda mı? Kimde?
Ben de değil. Oyun takılıyor.
Spike's down.
Phantom'um var, Phantom'um var.
Alarm bot out. Enemy spotted. Enemy spotted.
Bir tane orada. Üçlüyle alın. Var yeşil.
Shock dart. Revealing area.
One enemy remaining.
Alev alev.
Shadows traveling.
Havayla galiba. Çıkmadan çıktı. Çıkmadan çıktı.
Cover going out.
Last player standing.
Çözüyordu değil mi lan?
Çözüyor lan.
Bence çözüyordu ha.
Yarıladı galiba. Biri iletişim bana duyabiliyor mu? Yok yok fullüm.
Gun here.
Duyabiliyor kanka.
Adamlar direkt Rus o zaman.
Bu arada iletişim bana yiyince de duyamıyor diye biliyorum ya. Duyabiliyor mu?
Duyabiliyor, Duyabiliyor.
Do it again.
Belki hem yazma.
Kanka o bak ben onu hep yayınlarda söylüyorum. Çok saçma. Adamı banlıyor, bizi de cezalandırmış oluyorlar mesela.
Bence direkt ban atsın, atmaları lazım.
Bence de oynayamaması lazım kanka.
Shadows traveling.
Adam konuşmadan iyice bize zararı var ki.
E bize zararı var kanka, adama bir şey olmuyor ki, adam konuşamıyor. Bizi trollüyor.
Ya konuşma yememeesi lazım.
Ne bileyim, iki gün üç gün ban yesin ya.
<laughs>
Evet, giremezsin amına koyayım. Doğru bak, çok doğru dedin. LOL değil ki bu. LOL öyle
Joker
Körüm.
Kanka hepsi burada, bence dönelim mi?
Evet evet dönelim.
Bence dön dön.
Bek bek.
Back.
Take flight. Watch them run.
Kanka kurmuyorum ya, bekliyorum.
Ben sızıyorum kanka şu an. I am play lurking. Ah, üçü de adalar.
Shadows traveling.
You will not kill my ally.
Alo bir de kaldırdı.
Tamam, merdivene kuruyorum ya.
Gidiyorlar.
Here.
Mid gidiyor. Allah
Hepsi.
Lan.
İkisini de vurdum.
thirty seconds left.
Oğlum delireceğim, gelin ya.
Vurdum vurdum vurdum.
Spike planted.
One enemy remaining.
Onu da vurdum vurdum.
One tap, one tap, one tap, one tap.
Vurdum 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 vurdum.
Bak bak bak. Gel kucağa.
Helal.
Hop oradayım, hop buradayım. Da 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 da.
On your right side. Bu arada Sting çok girelim oraya.
Here. Hush.
Nice. Side back.
Blinding. Shadows traveling.
Dev galiba. Yo, biri görüyor. Satma.
Spike planted.
Maç.
Shock dart.
Shadows traveling.
Shock dart.
Biri gitti oğlum, korumaya gitti amına koyayım.
Hayır oğlum, o bizimki Joe'yu duydu.
One enemy remaining.
O burada yoksa o korumaya gitti kanka.
Nasıl ya? Ya Berke var ya harbiden tamam.
Oğlum Killjoy'u duydum.
Ya hayır, Jet'i duydum ya.
Adam koşmadı.
Yok yok. <laughs> Helal helal.
Killjoy'u duydum ama Jet'i
Kanka ben B'ye ulti atıyorum ya. A'ya pardon.
Rip the from them.
Senin Heh. Kardeşimsin Sova.
Get out of my way.
Cover going out.
Bomb buddy out.
Shadows traveling. Watch them run.
Kanka girdim, buradayım ama.
Perfect accuracy. I got the spike.
Satchel out.
Burada.
One enemy remaining.
Kanka flash atacağım. Atmadım.
Spike planted.
Burası boş. Mid herhalde ya.
Bu adam main gelecek.
Ekolar bize gelecek ya.
Main'den gelecek bu adam.
Eko değil ki. Operatör var.
Flawless.
Eko değillerdi
Ha.
Aa ben vurdum sandım lan.
ki bu arada. Eko muydular harbiden? Değillerdi ya.
Ekolar bize abi.
Gun here.
Vallahi klasik mi? Ne o? Ha, ikincisi klasik de birincisi Phantom.
Evet.
Adamda var mı silah ya? <laughs> Klasik. Görmedim ki ne olduğunu anlamak için işaretledim. Çaktırma ya.
Özür dilerim abi.
<laughs> Yok canım.
C T vurdum. Jet bir can.
Die.
Jet bir can.
Market. Ah deş attı, deş attı.
Cover going out.
Salaklar ultiyle koşuyorum. Geri kaçacaklarına pikliyorlar bana ya. Bunlar çok kötü oğlum.
Shadows traveling.
Right side. Geri kaçtı.
Placing alarm bot. Placing sentry.
Stealing sight.
Short bende.
One enemy remaining.
Aldı.
Dead. No charges.
Helal lan size.
Abi gelsenize A'ya flash atayım. İkiniz birden uçsanıza. Biriniz uçun, biriniz dash atın.
Hadi uçalım.
Gel gel.
Tamam.
Tamam.
Ben artık onu şöyle yapıyorum.
Hatta ben silah atayım bak birinize. Silah atayım atayım silah atayım.
Deli pop var mı? Deli pop var mı?
İstiyorsan at. Yok deli pop yok.
Ben istemiyorum, istemiyorum. Ben bir kilo uçuyorum direkt.
Deli pop.
Kanka armor al, armor al Semih.
Yok yok.
Al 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 valla.
Yok yok.
Al al abi üst, üstlerine koşacaksınız al.
Tamam. Tek kilo uçuyorum ben.
Ben de
Ben böyle atıyorum direkt flash'ı.
Q'dan sonra uçuyorum.
Ne?
Sen üst, biriniz üstten biriniz alttan pikleyin bu arada.
Semih ne dedin?
Q'yle uçuyorum diyorum Q'yle.
Tamam ben direkt dash atıyorum.
Alt üstten pikleyemez ki kanka o. İkimiz alttan pikliyoruz.
Atıyorum.
Alo abi hop.
Hop Cihan hoş geldin.
Selamünaleyküm, hoş bulduk abi.
Bye. Ugh.
Solda doksan bir.
Kanka var ya.
Short. Two short.
Reloading.
Bir ya da iki kanka, emin olamadım.
Ya şeyi dodge'layayım diye var ya kanka.
Yani güzel yaptık ama.
Sarsılmasını dodge'layayım diye öldüm ya.
Bunlar doğu galiba.
Last player standing.
Du olsaydı beklerdi arkadaşı vursun diye de.
One enemy remaining.
You have everything diyeceğim. Gene konuşuyoruz boş boş.
<laughs>
Ah adam ne sattı belli değil ama.
Bait please, please bait.
Vurdum ona, canı az.
Aa helal lan size. Aldık hele.
Bro.
Kanka ikisine de vurdum.
Sova bait.
Semih ikisinin de canı az site'dekilerin kanka.
Oğlum lobide bekliyor şey ya.
Kanka site'dekilerin ikisi de az.
Ya kanka ya. Aa C dört.
Aa spike.
C dört C dört.
Biliyorum.
O da low, o da low'du.
One enemy remaining.
Heal almadıysa.
Thrifty.
Helal be.
All I need is spare parts.
Oğlum ne güzel lan.
Semih buraya çık çıkmak istiyorsan çık.
Oh. Yok yok flash abi flash.
Ha flash mı? Okey okey okey.
Hey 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 bro.
Oo kanka var ya üf. E, Ace geliyor mu ikinizden?
Buraya çıkıyorum belki. Geliyor.
Oraya.
Mesela belki ben buraya çıkıyorum. Aynen.
Tamam. Oraya çıkabiliyorsan niye kill çıkmadın?
İlkel
Stealing sight.
Al kardeşim.
Altında.
Aa.
Cover going out.
Senin
One remaining.
Short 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 short. Short short.
Hop ona bir deagle tek.
Spike sen de kanka.
Ona deagle tek atacağım.
Shock dart. Death is cold.
Helal.
Ben anlamadım.
Gel gel dash at B'ye. Ben flash atacağım. Lego da ulti basacak.
Ultiyle uçuyorum. Adam sadece ağlıyor mu?
Direkt dash'i koyuyor.
Snuff them out.
Ölüm hiç direkt Reyna ağlıyor sadece.
I need this.
Hello boost adam var.
Stealing sight.
Kanka.
Sağlı sollu, sağlı sollu.
Spike spotted.
Shadows traveling.
Ah, yüz beş vurdum ya.
One enemy remaining.
Cover going out.
Mid.
Bitti mi? Okey.
Aha.
Reloading.
İlk sol abi. Ah.
Last player standing.
Hayda.
No more to oppose us.
Var ya delirtiyorum. Duruyor şu an var ya bak.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bu sefer bekleyelim. Şuraya geçeyim mi? Bak buraya geçeyim. Buradan böyle flash atayım. Yakına girsinler, çık vur hepsine.
Bence üzerine koşalım biraz daha tilt olsun ya.
Yok yok aynı at aynı at ya.
Aynı mı atayım? Okey.
Tilt olsun orada.
Atıyorum. Yine sola doğru atıyorum. Şuraya doğru ki orası kör olsun, sağ taraf dikkat edin.
Tamam. Tamam.
Atıyorum direkt.
Semih yukarı çık.
Get out of my way! Satchel out.
Cover going out. Shadows traveling.
Semih altmış canım kaldı, dönüyor.
One enemy remaining.
O neymiş oğlum? Reyna'yı vurman lazım.
Nereye girdi adam lan?
Kanka bu A'dan da girmiş olur mu?
Kolay yap.
Defenders win.
Ez Reyna.
Who's up for a debrief? Anyone? No one?